Arkadaşlar selamlar, ben Soner Hoca. 11. denemeden devam ediyoruz. Yine 5 tane sorumuz var. Güzel ve pratik bilgiler öğreneceğiz. Hemen not almaya başlayın. Birinci sorumuz şu: aşağıdakilerden hangisi tarihi olguya örnek gösterilebilir? AYT'de göreceksiniz arkadaşlar, olay ve olgu ile ilgili çok soru gelir ve çok da basit bir yerdir. Olay nedir? Olay kısa sürede gerçekleşen durumlar ama olgu uzun vadede gerçekleşen olaylardı. Biz olaya ne diyeceğiz? Anlık gelişmeler. O zaman bakıyorum burada neyi soruyor? Olguya örnek istiyor. Mohaç Meydan Muharebesi bir olaydır. Çünkü kısa sürede 1526 yılında Osmanlı ile Macar Krallığı arasında yapılmış ve Osmanlı 2 saatte Macarları yenmiştir. Bakıyorum 1. Selim'in yani Yavuz Sultan Selim'in tahta çıkması olaydır. Cumhuriyet'in ilanı 29 Ekim 1923 tarihi anlık bir gelişme. İstanbul'un fethedilmesi 29 Mayıs 1453, bunu zaten biliyoruz. Şimdi Türkiye'nin çağdaşlaşması ya da Anadolu'nun Türkleşmesi, Anadolu'nun İslamlaşması, bunlar uzun vadede gerçekleşen durumlardır. O zaman uzun vadede gerçekleşiyorsa bu bir olgudur. Ama kısa vadede gerçekleşiyorsa o zaman olay diyoruz. Tamam, bu basit, çok da tipik bir ÖSYM sorusu. Burada zaten zorlanacağınızı düşünmüyorum. Mora, Sırbistan ve Arnavutluk hangi dönemde Osmanlı topraklarına katılmıştır? Önemli bir soru. Arkadaşlar Fatih, 2. Bayezid, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman ve 2. Selim yani Kanuni'nin oğlu. Şimdi bakıyorum, hemen cevabı buradan vereyim. Ben sizi başka bir yere götüreyim. Ne o? Bakın şu sayfaya gidelim. Fatih Osmanlı'nın yükselme dönemi, doğru mu? İstanbul'u alıyor Fatih Sultan Mehmet ve yükselme dönemi başlıyor. Hatta Osmanlı'da arkadaşlar imparatorluk özelliği Fatih dönemi itibarıyla kazanılıyor. Yani şöyle düşünün, çok uluslu bir yapıya kavuşuyoruz. İçimizde farklı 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 milletler var. Çok ulusluyuz yani imparatorluğuz. Şimdi Fatih yükselme dönemi ya, basamakta olarak basitçe kodlayabilirsiniz. Basamakta. Nasıl yani? Şöyle. Bakın B. Boğdan Eflak, yani Eflak Boğdan alınıyor. Bosna Hersek bu dönemde ele geçiriliyor. Bakıyorum Arnavutluk Osmanlı'ya Fatih döneminde geçmiş. Sinop, evet hemen kırmızı ile yazalım, burası önemli. Sinop Fatih döneminde hangi devletten alındı? Candar oğullarından alındı. Tamam mı? Candar oğulları. Hatta bazen İsfendiyar oğulları da diyebilir. Kastamonu çevresinde var olan bir devlet. Arkadaşlar Sırbistan alındı. Hemen notunu al lütfen. Bakın Belgrad hariç Sırbistan alınıyor. Bir saniye şunu sileceğim.
Neymiş? Belgrad hariç Sırbistan alınmış. Arkadaşlar Belgrad o dönemde alınamadı. Belgrad'ı alan kim olacak? Kanuni Sultan Süleyman olacak. Buna dikkat. Amasra evet Cenevizlilerden alındı. Cenevizliler arkadaşlar özellikle söylüyorum Karadeniz'de çok güçlü bir devletmiş. Osmanlı'nın o kuruluş ve yükselme dönemleri var ya ilk başlar. O dönemlerde Karadeniz'de Cenevizliler çok güçlü, Akdeniz'de ise Venedikliler çok güçlüymüş. Deniz ticaretinde bayağı iyiler. Biz Amasra'yı kimden almışız? Cenevizlerden. Peki Fatih Sultan Mehmet'in dünyanın gözü, dünyanın gözü yani Çeşmi Cihan olarak ifade ettiği şehir hangisidir? Amasra. Amasra'yı çok beğenmiş ve Lalas'ına böyle bir ifadede bulunmuş. Dünyanın gözü, Çeşmi Cihan burası mı? Evet burası Amasra, Çeşmi Cihan olarak geçiyor. Mora Yarımadası Fatih döneminde alınıyor. Hemen gözünde canlandır. Bak burası Anadolu olsun kabaca. Bizim sınırımız, komşumuz ne? Yunanistan. Yunanistan'ın şu kırmızıyla çizdiğim yeri işte Mora Yarımadası. Yani Yunanistan'ın en güney kısmındaki yarımada Mora Fatih döneminde alındı. Akkoyunlarla Otlukbeli Savaşı yapıldı ve Akkoyunlar yenilgiye uğratıldı. O dönem Akkoyunların hükümdarı kim biliyor musun? Uzun Hasan. Fatih Akkoyunların en güçlü hükümdarı olan Uzun Hasan'ı yenmiştir. Bu önemli. Doğu Anadolu hakimiyeti kime geçti? Osmanlı'ya. Kırım ele geçirildi. Kırım'a bir parantez açmakta fayda var. Kırım 1475 yılında Fatih döneminde Gedik Ahmet Paşa'nın öncülüğünde, altını çizdim. Gedik Ahmet Paşa'nın öncülüğünde ne yapıyor? Kırım alınıyor. Kırım'ın alınması hangi ticaret yolunda Osmanlı'yı güçlendirir? İpek yolu. Kırım'ın alınması hangi denizi Türk Gölü yapar? Karadeniz. Bunları da not aldık. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Kırım ne zaman kaybedilecek? O zaman şöyle diyelim. Kırım'ın bağımsızlığını kazandığı anlaşma Küçük Kaynarca Anlaşması olacak. Tamam, Küçük Kaynarca Anlaşması'yla ne zaman? 1774 yılında Kırım bağımsız olacak. Trabzon Rum İmparatorluğu'na 1461'de son verildi ve Avni mahlasını kullandı Fatih. Yani şöyle düşün, şiirlerinde, edebi eserlerinde takma isim olarak Avni mahlasını kullanmış. Aklında kalsın. Fatih'in mahlası Avni, Kanuni, Muhibbi. Fatih, Avni, Kanuni, Muhibbi mahlasını kullanıyor. Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet'in Karadeniz'i Türk Gölü, nasıl konuşma bu? Karadeniz'i Türk Gölü haline getirmek amacıyla yapmış olduğu faaliyetler. Kırım'ı alması, Amasra'yı alması, Sinop'u alması, Ve Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmesi. Bak bunların hepsinin de kastı ne? Kasıt Karadeniz'in Türk Gölü olması. Nereye alınca Karadeniz Türk Gölü olmuş? Kırım'ı, buna dikkat. Peki Fatih dönemi gelişmelerini bir görmüş oldunuz. Eşitlik, özgürlük ve ulusal egemenlik kavramları hangi gelişmenin yaşanmasıyla ortaya çıkmıştır? Arkadaşlar bu kavramlar 1789 yılında Fransız İhtilali yaşanınca ortaya çıkıyor. Özellikle bu kavramlar içerisinde bizi daha çok ilgilendiren milliyetçilik oluyor. Çünkü Osmanlı Devleti, biraz önce söyledim ya, Osmanlı bir imparatorluk özelliği gösteriyordu. Ve bu milliyetçilik akımı çok uluslu yapıları, yani imparatorlukları parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya bıraktı. Hatta Avrupalılar bu Fransız İhtilali ile milliyetçilik akımı yayılıyor ya, buna karşı çözüm bulabilmek amacıyla Avrupa monarşileri, kralları ne yapmışlar? Viyana Kongresi'ni düzenlemişler ve bu azınlık isyanlarına karşı birlikte hareket edelim kararı vermişler, değil mi? Bu süreçte Osmanlı'da dağılmamak için azınlık isyanlarına karşı mücadele veriyor. Hatta azınlıklara demokratikleşme yolunda adım atarak, onlara hak vererek onların isyanını engellemeye çalışıyor. Ama buna rağmen Osmanlı'ya ilk isyan eden azınlık Sırplar olacak. İlk bağımsızlık kazanan azınlık, devlet kuracak olan azınlık da Yunanistan olacak. Buna dikkat. Peki Yüzyıl Savaşları. Arkadaşlar İngiltere ile Fransa arasında yapılan bir savaştır. Avrupa tarihinin önemli gelişmelerinden bir tanesidir. Orta Çağ Avrupa'sında yaşanmış bir savaştır. 1337'de bu savaş başlamış. 1453'te İstanbul fethedilirken bu savaş bitiyor. Savaşın kazananı Fransa oluyor ve Fransa'da tarihe geçen bir kadın kahraman çıkıyor. Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc Fransız bir azize, bir kadın kahraman, aklınızda olsun. Türklerin Jeanne d'Arc'ı olarak bilinen kim arkadaşlar? Milli mücadele dönemimizde Nezahat Onbaşı. O da ne olarak geçiyormuş? Türklerin Jeanne d'Arc'ı, ona benzetiliyor. Reform Almanya'da ortaya çıkan neydi? Dinsel hareketlerdi ve Avrupa'da arkadaşlar biliyorsunuz Ortodokslar var, Katolikler var, değil mi? Hristiyanlığın ana kolları, mezhepleri. Ama bir de ne çıkacak ortaya? O dönemde Martin Luther öncülüğünde Protestanlık ortaya çıkacak ve mezhep kavgaları başlayacak. Hatta Kanuni döneminde bu mezhep kavgalarında Kanuni kimi destekleyecek biliyor musunuz? Protestanları. Neden? Çünkü Protestanlık zayıftı, sonradan ortaya çıktı ve güçlensin de kavga daha da büyüsün diye Kanuni burada Protestanları desteklemiş. Reform hareketleri Avrupa'nın dinsel anlamda yüz binlerce insanının çatışarak ölmesine sebep oldu ama sonradan toparlandılar. Rönesans nerede başladı?
İtalya'da yeniden doğuş demek. Avrupa'da arkadaşlar ne olacak? Bilimde, mimaride, sanatta, heykelde, edebiyatta müthiş isimler çıkaracaklar ve kalkınacaklar. Rönesans önemli. Coğrafi keşifler de yeni yerlerin, yeni yolların, yeni adaların, kıtaların bulunması anlamına geliyor. Coğrafi keşifler de İspanyollar ve Portekizliler öncülüğünde başlıyordu. Bunlara dikkat, notlarımızı aldık, devam ettik. 1798 Fransa'nın Mısır işgalini Akka topraklarında durdurmayı başaran komutanımız, bakıyorum Cezzar Ahmet Paşa. Buradaki isimlerin hepsi önemli, özenle anlatılmak için konulmuş isimler. Burada boş, gereksiz bir adam yok. O yüzden notlarınızı alın. Cevap burada en basit ve değersiz olanıydı. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. İkinci Viyana kuşatmasını 4. Mehmet döneminde yapan ve başarısız olduğu için idam edilen sadrazamdır, devlet adamıdır. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa zor da olsa 24 yılda Girit'i almayı başaran ve bu yüzden Girit Fatihi olarak tarihe geçen devlet adamıdır, değil mi? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Humbaracı Ahmet Paşa 1. Mahmut döneminde yabancı uzman olarak faydalandığımız isimdir ve bizim ülkemize geldiğinde Humbaracı Ahmet ismini almış. Normalde bu adamın ismi Comte de Bonneval'dır. Kesinlikle duydunuz bu adamı, değil mi? Comte de Bonneval, Humbaracı Ahmet Paşa ismini almış. Osmanlı 1. Mahmut döneminde faydalandığımız bir yabancı uzman. Hatta Osmanlı'da batıdan faydalandığımız ilk yabancı uzman Comte de Bonneval'mış. Gedik Ahmet Paşa da arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde Kırım'ın alınmasında ve Fatih'in son seferi olan Otranto seferinde ismini duyuran değerli komutanımızdır. Bu isimlerin notlarını aldık. Devam ediyoruz. Bakın, Fransa Mısır'ı işgal edince Osmanlı Devleti denge politikası izlemişti ve o dönem denge politikası gereği düşmanımıza karşı, yani Fransa'ya karşı düşmanlarımızı kullanmıştık. O dönem İngilizler ve Ruslar özellikle Fransa'nın Mısır'da ve Doğu Akdeniz'de güçlenmesini istemediği için bizim yanımızda yer aldılar ve biz birleşerek işbirliği yaparak Fransa'yı topraklarımızdan attık. Peki hangi komutanı atmayı başarmış olduk biz? Fransız komutan İmparator kim o? Çok ünlü bir adam. Napolyon Bonaparte, değil mi? Napolyon'u durduran komutanımız da kimmiş? Cezzar Ahmet Paşa. Peki Napolyon'u durduran Batı tarzı ordumuz hangisi? 3. Selim döneminde Nizam-ı Cedid ordusu. Buna dikkat etmekte fayda var. Unutma, biz Fransa Mısır'ı işgal ettiğinde denge politikası izledik. Bu test sorularında çok karşına gelecek. Şimdi şuradan görelim. Bakın burası Fransa.
Burası İngiltere olsun. Burada da Rusya olsun. Fransa'nın gelip Akdeniz'de bizim Mısır topraklarımızı alması Rusların neden işine gelmez? Çünkü Ruslar sıcak denizlere inemez eğer Fransa varsa. İngilizler de uzak doğudaki sömürgelerine Hindistan'a ulaşamaz. Çünkü Fransa burada. O yüzden Rusya'nın ve İngilizlerin bizim yanımızda olması ve bu savaşta denge politikası uygulanması bizim için mantıklı ama Avrupalılar için de çok mantıklıydı ve uygulandı. Mustafa Kemal'in 19. Tümen Komutanlığı yaptığı, hatta Anafartalar Grup Komutanlığı yaptığı savaş biliyorsunuz Çanakkale Savaşı. Burayı önemseyin arkadaşlar. Hemen notlarınızı alın. Mustafa Kemal Trablusgarp'ta binbaşı olarak savaştı. Emperyalizme karşı ilk savaşı Trablusgarp Savaşı'ydı. Ve Mustafa Kemal Trablusgarp'ta Derne ve Tobruk bölgesinde İtalyanlara karşı ne yaptı? Savunma yaptı. İkinci Balkan Savaşı'nda arkadaşlar Bolayır Kolordusu Komutanlığı yaptı. Bolayır Kolordusu'nda görev aldı. Çanakkale'de hem 19. Tümen Komutanlığı hem de Anafartalar Grup Kumandanlığı yaptı. Kafkasya'da Muş'u ve Bitlis'i Ruslardan geri almayı başardı. O yüzden Altın Kılıç Madalyası kazandı. Kafkasya şurası. Suriye Filistin'de de arkadaşlar Mustafa Kemal 7. Ordu'da görev yaptı. Sonradan Mondros imzalanınca Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atandı. Yani 1. Dünya Savaşı bittiğinde Mustafa Kemal hangi cephedeydi? Suriye, Filistin. Ve Suriye'den nereye geldi Mustafa Kemal Mondros imzalandıktan sonra? İstanbul'a geldi ve o ünlü tarihi sözünü yanında bulunan yaveri Cevat Abbas'a söyledi. Dedi ki Boğaz'a baktı. İstanbul'da itilafların gemilerini, donanmalarını görünce geldikleri gibi giderler dedi. Nerede? İstanbul'da. O zaman arkadaşlar bu denememiz de böyleydi. Lütfen kanalımı desteklemek isteyenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Birkaç tane yorum yapmaya çalışsınlar. Kanalımız ivme kazansın. Kendinize iyi bakın. Diğer çalışmamızda görüşürüz. Yarın söyleyeyim. Yarın Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi videolarını bitireceğim. Çağdaş'tan artık tamamen sıyrılacağız. 2 tane video atacağım. 4. ve 5. gün videoları. Çağdaş bitecek. Yarın en önemlisi ne biliyor musunuz? Yorum soruları nasıl yapılır kampını başlatacağım. Bu size çok faydalı olacak bir kamp. Son 2 aya çok uygun bir kamp. O yüzden bu kampı yarın bekleyin. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.